Açıldıktan sonra tamamen tersine dönmez. Bugüne kadar gördüğümüz kadarıyla bir aday öndeyse, önde gidiyorsa %50'ye yaklaşık bir şeyde önde gidiyorsa o az farkla da olsa önde tamamlayacak gibi duruyor. Yani bir anda alt üst olmaz bu tablo bana göre.
Urfa çok önemli.
Şanlıurfa'ya bakalım arkadaşlar.
Urfa.
Şanlıurfa'da sandıkların %47'si açılmış. Erdoğan %55 burada. Daha önceki seçime göre ciddi bir oy düşüklüğü söz konusu. Sandıkların %47'sine göre baktığımız zaman Kılıçdaroğlu'nun oy yüzdesi de 44'e yükselmiş. Şimdi şunu da söyleyelim. Daha önceki seçimde katılım düşmüş %74'e.
Katılım da çok düşmüş ama. Evet.
Fakat Kadri Bey'in ifade ettiği gibi aslında iki tarafın da fire verdiğini görebiliyoruz burada.
Fire vermiş, evet. Evet.
Şimdi burada şöyle bir ayırt edici özellik yaşadık efendim. Şanlıurfa'ya ilişkin bir takım iddialar, bir takım söylentiler, şayialar ortaya çıkmıştı. Bu kez Kılıçdaroğlu'nun özel talimatıyla CHP'nin bir grup milletvekili ve görevlileri özellikle Şanlıurfa'da sandık başlarında bulundular. Bir takım olaylar çıktı.
Şimdi bu Şanlıurfa olayı gerçekten Cumhuriyet'in, bakın şey demiyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanun ve nizam hakimiyetini o vilayette hakim kılmak üzere bir öncelikli politika izlemesini gerektiren bir yer.
Önemli.
2018, 2000 bütün seçimlerde, 2014 yerel seçimler, daha sonra genel seçimler, 2015 seçimlerinde 2018, 2017'de tulum çıkardı diye hatırlıyorum referandumda, neredeyse %80 falan seviyelerindeydi.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani gerçekten bu vilayetin yeniden Türkiye'nin kanun ve nizamına, kanun hakimiyeti ve nizamına entegre edilmesi gerekiyor.
Yasalarımıza, anayasamıza.
Bu bir başlangıç olsun.
Barış, en son durum nedir?
Biraz aşiretler hakim tabii orada.
Ama ya, peşaver mi kardeşim yani bu?
%59.45'i açıldı sandıkların. %59.45'i açıldı. Bu da %60 neredeyse. Kemal Kılıçdaroğlu 50.99'la önde. Recep Tayyip Erdoğan %49.01 oy oranıyla geride. Aradaki oy farkı yaklaşık 650 bin.
Evet, tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Esasında he?
600 binde 650 bine çıktı.
Evet.
Yani o dediğim gibi trend bu tarafa doğru kayıyor.
Aslında
Evet.
Bu deprem bölgesi 5 il mi aslında fiilen yani?
Esasında 11 il var. Deprem bölgesi, hatta Elazığ bile bakalım mı?
Ama yani esas yıkıma neden olan bir bakalım.
Evet, Hatay'a bir bakalım. Hatay deprem bölgesi. Şimdi bakın, bu deprem bölgesinin toplamı 11 ilin toplamı bu aslında.
11'i peki.
Ve %57'si açılmış. Erdoğan %50.87, Kılıçdaroğlu 49.13. Mesela Hatay'a bir bakmak isteriz. Sonra diğer illere de geçelim. Hatay acaba en son bu seçimde nasıl bir oy tercihinde bulundu? Şimdi bakın.
Şimdi 28 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu Hatay'da şu anda açılan sandıkların %69'u. Bak Kadri Bey. Şimdi şurada Kılıçdaroğlu şu anda Hatay'da %57.47, Erdoğan 42.53.
Bu çok ilginç bir sonuç bu.
Önemli.
Çok ilginç bir sonuç çünkü ilk yani 14 Mayıs'ta özellikle milletvekili seçiminde Hataylı seçmen belediye başkanı dolayısıyla açık konuşayım cezalandırdı Cumhuriyet Halk Partisi'ni.
Önemli bir sonuç.
Şimdi onu unutmuş gözüküyor. Bunun bir yeni bir seçim olduğu, bu seçimin yeni bir seçim olduğu gerçeği Hatay sonuçlarına bakılarak görülebilir.
Evet. Şimdi yayın yönetmenim.
Şu an yeni bir rakam.
Evet Barış, yeni rakam.
Açılan sandık %62.26. Kemal Kılıçdaroğlu arayı açıyor. Tekrar söylüyorum, 62.26'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı %51.04. %51.04. Erdoğan ise %48.96.
Barış, şu anda senin verdiğin rakamı da ekranda da izleyicilerimiz izleyebiliyorlar.
Süper.
Aradaki oy farkı kaç dedin? 6.
700 bine vardı.
Evet sevgili Halktv izleyenlerim, şu anda arada Kılıçdaroğlu'nun lehine 700 binden fazla oy farkı var. İşte bakın, bu da katılım oranları. Esasen tabii katılım oranları bu seçimin belirleyici unsuru olacaktı. Nitekim biz ilk defa bir ikinci tur deneyimi yaşıyoruz. Dolayısıyla hangi adayın destekçileri, taraftarları, kitlesi sandığa daha fazla giderse onun şansı artacaktı. Çünkü bu çoklu aday değildi. İki aday var ve dolayısıyla diğerinden bir fazla alan kazanacaktı. Şu anda Kılıçdaroğlu 700 bin önde ve katılım oranları, Kadri Bey, katılım oranlarına ilişkin bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi katılım oranları evet Marmara ve Ege'de yüksek. Akdeniz'de beni şaşırttı biraz, 83 olarak düşmüş. Rekabetçi bir katılım oranı aslında. Yani genelde Türkiye'de ilk seçimde 88 olmuştu.
88'de evet.
Şimdi ona belki yaklaşacaktır diğer sandıkların da açılmasıyla beraber. Geçmesi beklenirdi.
Doğu Güneydoğu'da niye bir parça düşmüş olabilir?
Ben Doğu ve Güneydoğu'nun bu seçime ilgisini bir ölçüde yitirdiğini düşünüyorum. Nasıl olsa YSP'yi, işte HDP yani parlamentoya soktular ve dolayısıyla orada artık bu seçime olan ilginin kendi gündemleri, siyasi kültürleri, öncelikleri açısından eskisi kadar çok büyük bir önem taşımadığını görüyorum.
Evet.
Fakat bu yanlış anlaşılmasın.
Ama yine de yüksek.
Çok disiplinli bir seçmen ve bence çok yüksek bir oran. Bu manada yüksek. Bu da YSP'nin, HDP'nin seçmenini seferber edebildiğini çok açık gösteriyor.
Evet Ayşenur. Evet, çok teşekkürler. Ayşenur Aslan da tekrar geldi. Şimdi çok çekişmeli gidiyor Ayşenur Hanım.
Şimdi şöyle
17.
Rujumu tazeledim diyeceğim ama hayır.
Ya haber kaynaklarınızla konuştuğunuzu öğrendim.
İçeride haberleri güncelledim, tazeledim, onu söyleyeyim.
Evet, evet.
Bakın biz burada Anka'ya göre veriyoruz sonuçları. Anadolu Ajansı ne yapıyor diye arkadaşlarıma sordum geldim. Anadolu Ajansı bundan yarım saat kadar önce veya işte 45 dakika kadar önce bir kapatmış. 10-15 dakika kadar Anadolu Ajansı veri girmeyi durdurmuş, kapatmış. Sonra açtığında yaklaşık 7-8 puan birden düşürmüş Erdoğan'ı. Şimdi bakın bazı yandaş kanallar neredeyse davul zurna dışarı çıkmak üzereydi.
Hı hı.
Yüzde bayağı hani 50'nin falan çok çok üzerinde bir sonuç açıklıyordu Anadolu Ajansı.
58-42 ile başladılar.
Şimdi çok bayağı yükselmişti çıta. Ama dediğim gibi 10-15 dakika kadar veri girişini durdurmuş Anadolu Ajansı, kapatmış. Açıldığında bir bakmışız ki inmiş.
E peki sürpriz mi?
7-8 puan en az.
Ayşenur abla sürpriz mi bunlar? Şaşırdık mı?
Ay çok şaşırdık.
Araya kedi mi girmiş yoksa trafoya?
<laughs> Çok şaşırdık tabii ki.
Ha, bütün seçimlerde aynısını yaptılar.
Yapıyorlar.
Evet.
Ama yani şimdi nereye kadar indirirler ve sonra İstanbul'da da gördük çünkü bunu. Geldiler, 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 indiler, indiler. Ama bir noktada tekrar kilitlediler, durdurdular.
Evet.
Dediler ki Binali Yıldırım kazandı.
Rejiden rica ediyorum. Türkiye genelini konuşuyoruz. Sevgili Halktv izleyenlerim bakın açılan sandık %65. Artık 3'te 2. Ve %65 açıldığı zaman Kılıçdaroğlu %50.93, Erdoğan 49.07. Barış Pehlivan'a soralım. Aradaki oy farkı kaçtır Barış?
Kemal Kılıçdaroğlu 17 milyon 881 bin 919 oy almış. Erdoğan ise 17 milyon 229 bin 75 oy almış. Şu an hızlıca baktığımda yaklaşık 600 küsür bin oy fark var gözüküyor.
600 bin civarında oy.
650 bin civarında bir oy fark var.
Barış sen şimdi %yarımdan itibaren, henüz yayın yasakları vardı ama biz biliyorduk.
Evet.
%yarımdan itibaren şimdi %67'lere geldik. Tablo hep aynı mıydı?
Hep Kemal Kılıçdaroğlu öndeydi. Bazen 2 puan öndeydi, bazen 3 puan öndeydi, bazen 1 puan öndeydi ama hiçbir zaman Anka'nın verilerine göre %68.7 açılan sandık oranına göre ben şu anki önümdeki tabloda hiçbir zaman Erdoğan'ı önde görmedim.
Tezkan bunun için bir trend analizi yapıyor.
Hatay'a, Adana'ya, Mersin'e baktığımız zaman O milliyetçi oyların Kılıçdaroğlu'na kaydığını görüyoruz.
Evet.
MHP tabanından da kayma var.
Belki de Kadir Gürsel'in söylediği Ümit Özdağ etkili olmuş olabilir.
Ümit Özdağ etkisi var, MHP oylarında etkisi var.
Öyle mi?
Yani hepsi, çünkü Hatay'da bir anda tablo değişti.
Değişmiş.
Adana'da fark açıldı, Mersin'de çok açıldı. Yani oralarında mesela Antalya'yı görsek oradan daha da iyi anlarız.
Antalya'yı görelim arkadaşlar.
Sinan Oğan'ı yolladılar çünkü son gün Antalya'ya.
Bu arada Ankara'da da Kılıçdaroğlu öne geçti.
Bak
Ankara'da.
Aa, öne geçmiş
bak Antalya'da,
Ankara'ya bakacağız.
Ankara'da.
Ankara'da.
Şimdi bakın Antalya'da Mehmet Tezkan, hakikaten doğru söylüyorsunuz.
evet Antalya Sinan Oğan gitti.
Sinan Oğan'a en son gün yol.
Son gün yolladılar ve kampanya yaptırdı.
Hani şu eleman oldu dedi ya, hani eleman eleman gitti dedi.
Evet, eleman olarak.
Şimdi bakın %57.39
Mevlüt Bey'le birlikte gezeceğiz dedi. Şimdi Antalya'da ciddi bir Türkmen oyu vardır. Yani milliyetçi oylar vardır.
milliyetçi onlar.
Onlar Kılıçdaroğlu'na kaymış.
Şimdi Kadri Gürsel diyor ya, Ümit Özdağ'ın çıkışı güçlü bir çıkış oldu Kadri Bey.
Çok güçlü bir çıkış oldu ve bence burada Ata İttifakı ve Muharrem İnce oylarının içinden kendi haline bırakıldığında Kılıçdaroğlu'nun alabileceği oyu büyük ölçüde yükseltti, arttırdı.
Tabii tabii.
Bence bu ittifak, Ata İttifakı artı İnce'den Erdoğan'a geçecek olan oylarda marjinal seviyelere kadar indi, öyle görüyorum. Ama sadece bu değil, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de seçmeninde de bir isteksizlik göze çarpıyor.
Çünkü şöyle
Çünkü bu Antalya, Mersin, Adana'daki tablo
MHP'nin güçlü olduğu yerler.
Çok önemli.
MHP'nin çok istekli katılmadığını gösteriyor seçime. Ben bunu sadece bu üç ille sınırlı kalmayacağını, başka illerde de görüleceğini zannediyorum. Mehmet'in söylediği özellikle Batı illerindeki MHP seçmeninin bu konuda daha başka faktörlerden dolayı
Mesela Balıkesir, mesela
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
sadece milliyetçilik değil. Çünkü bütün metropollerde Erdoğan bayağı geride.